Müjdat Hocam merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bu sabah birlikte çok güzel bir ziyarette bulunduk. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bugün Birlik ve İlerleme Düşünce Derneği'ne mensup arkadaşlarımızla geçtiğimiz günlerde bir iftiraya maruz kalan Türk tarihinin büyük ismi Talat Paşa'mızın mirasına sahip çıkmak, aziz hatırasını sahiplenmek adına Hürriyet Tepesi'nde Talat Paşa'mızı ebedi istirahatgahında ziyaret ettik ve bu konuya dair görüşlerimizi de orada cemiyetimizin temsilcisi olarak belirttik.
Aslında Talat Paşa'nın bizim için, Türk milleti için vazgeçilmez bir değer olduğunu bizler biliyoruz. Ama bilmediğini bildiğimizde çok fazla insan, vatandaş ve arkadaşlarımız var.
Evet.
Bu programda biraz aslında Talat Paşa'dan, Talat Paşa'nın bizim için, Türk milleti için değerinden bahsedelim istiyorum. Bildiğimiz üzere 15 Mart 1921 yılında Almanya'da Ermeni komitacılarca şehit edilen Talat Paşa kimdir hocam?
Talat Paşa Türk tarihinin çok büyük bir ismidir. Kahramanlar silsilesinin 1900'lerin başından itibaren ortaya çıkmış büyük bir isimdir. Talat Paşa 1906 yılında Selanik'te kurulan Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'nin kurucuları arasında olan bu cemiyet daha sonra Paris Şubesi'yle birleşerek İttihat Terakki'nin Paris Şubesi'yle birleşerek İttihat Terakki Cemiyeti'ni alacaktır. Altını çizerek söylüyorum. Talat Paşa 1906 yılında Selanik'te kurulan Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'nin kurucuları arasındadır. Bu cemiyetle Osmanlı Devleti'ni yaşatmak, Türk milletini var etme mücadelesi de sahneye atıldığı günden bu yana da İttihat Terakki Cemiyeti'nin en etkili 3 isminden biridir.
Peki geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bölücü terör örgütünün aslında siyasal uzantısı bir partinin bir milletvekili Talat Paşa hakkında iftiralarda bulundu malumunuz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu yana belli zaman aralıklarında Türk tarihinde önemli yer edinmiş, Türk milletinin vicdanında çok özel bir yer edinmiş bazı kahramanlara zaman zaman belli merkezlerce emperyalizmle işbirliği yapan belli mihraklarca iftiralar, itibar suikastleri yapılmıştır. Bu isimlerin, bu iftiralara maruz kalan isimlerin en önde geleni özellikle Enver Paşa ve Talat Paşa'dır. Geçtiğimiz günlerde de meclisimize sızmış, üzülerek söylüyorum, meclisimize sızmış bölücü, yıkıcı bir partinin temsilcilerinden bir tanesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, yani bu milletin Demokratik kıblesinde ne yazık ki Türk tarihinin çok büyük bir kahramanı olan, Türk milletinin yaşaması adına çok önemli kararlar almaktan çekinmeyen ve bu aldığı kararların bedelini de şehit edilerek ödeyen Talat Paşa'ya dil uzatmak, iftira atmak, itibar suikasti yapmak küstahlığında bulundu. Talat Paşa birkaç taşnakçı artığının, bölücü, yıkıcı partinin elemanlarının iftiralarıyla, yalanlarıyla ve itibar suikastleriyle lekelenecek bir isim değil. Bir dünya savaşının içindeyken cephe gerisinde Osmanlı Devleti düşmanla savaşırken kendi vatandaşları olduğunu varsaydığı belli gruplara karşı aldığı tedbirlerle ve hatta o coğrafyalarda yaşayan yüz binlerce Müslüman Türk'ün hayatını kurtarmak için aldığı bir kararla suçlanıyor. Osmanlı Devleti'nin aldığı bu tehcir kararı, bu kararın muhatapları olan Van'da, Adana'da, Çukurova'da, Kilikya'da Osmanlı ordusunu Ruslarla, Fransızlarla işbirliği yaparak arkadan vuran belli etnik gruplara karşı kendi vatandaşlarının güvenliğini sağlamak için sevk ve isyan kararı alıyor. Dolayısıyla hiçbir kimse dünyanın hiçbir yerinde bir devlet yetkilisi kendi devletinin vatandaşlarının can güvenliğini sağlamak adına aldığı bir karardan dolayı mesul tutulamaz, soykırım yapmakla itham edilemez. Ama ne yazık ki konjonktür gereği bugün sesi çok çıkan Türk düşmanı Taşnakçı artıkları konjonktürden istifade ederek Ankara'da dikilen bir anıtı da gerekçe göstererek Talat Paşa'nın aziz hatırasına saldırmak cüretinde bulunmuştur. Ama buradan sabah da söylediğimiz gibi Talat Paşalar ölür ama yeni Talat Paşalar gelir. Talat Paşa'nın ismi Büyük Türk milletinin ismi kadar tertemiz bir isimdir. Bizim açımızdan Talat Paşa'ya sahip çıkmak, Cumhuriyete sahip çıkmaktır. Bizim açımızdan Talat Paşa'yı mirasını yaşatmak, Anadolu'daki Türk varlığına sahip çıkmaktır. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sızmış birkaç etnik rahatsızlık duyan, Türkiye husumet besleyen Taşnakçı artıklarının Talat Paşa'ya yönelttikleri bu iftiralar, bu çirkin söylemler Talat Paşa'nın aziz hatırasını lekeleyemez. Türk milletinin vicdanındaki yerini sarsamaz. Bir büyük devlet adamlığı örneği göstererek savaştığı düşman ülkelerle işbirliği yapan azınlık gruplarına karşı, ki burada belirtmek isterim, kendisine yöneltilen suçlamalarda sadece tehcire Gregorian mezhebine bağlı etnik grup maruz kalmıştır. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin Protestan ya da başka mezhepteki bu etnik grupla herhangi bir sorunu olmamış, sevk ve isyana da tabi tutmamıştır. Buradan hareketle Talat Paşa'ya sahip çıkmayı biz milli bir mesele, milli bir görev biliyoruz. Yeni nesillerin Enver Paşaları, Talat Paşaları, Doktor Nazımları, Bahattin Şakirleri tanımasını, onların temsil ettiği yüksek idealizmi genç nesillerde yaşatılmasını milli bir vazife sayıyoruz. Buradan da Talat Paşa'yı soykırımla suçlayan ya da İttihat ve Terakki düşmanlığını sahaya sürmek, ortaya koymak için uygun konjonktür, uygun fırsat bekleyenlere şunu söylemek istiyorum. Bu coğrafyada son sözü Türkler söyler. İttihat Terakki, Cumhuriyet'in kuruluşunda, milli mücadelede çok hayati yer kaplayan bir cemiyettir. İttihat Terakki'nin herhangi bir kadrosuna, kurucularına, önderlerine, ortaya koydukları mücadeleyi şehit olarak ödemiş insanlara uzatılan dil karşılıksız kalmayacaktır. Son sözüm olarak da İttihatçılar ölür, İttihatçılık ölmez.
Peki hocam, İttihatçılıkla ilgili aslında Talat Paşa ile ilgili, Enver Paşa ile ilgili gençler daha fazla bilgi edinmek istiyor. Malumunuz internette çok karışık ve çoğunluğu doğru olmayan bilgiler de mevcut.
Evet.
Gençlere ne önerirsiniz?
Bir kere İttihatçılığı sosyal medyadan öğrenmemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü sosyal medyada hissedilen ittihatçılık rüzgarı ya da bahsedilen ittihatçılık popüler bir ittihatçılık. İttihatçılık, İttihat Terakki Cemiyeti Enver'den, Talat'tan, Cemal'den müteşekkil bir hareket değil. Ama benim gördüğüm sosyal medyada daha çok bu isimler üzerinden bir ittihatçı rüzgar estiriliyor. Biz İttihat ve Terakki'nin bunlardan fazlası olduğunu, bir tarım toplumu olan Osmanlı'yı düşünceleriyle, kadrolarıyla modern bir toplum yapma idealine sahipleniyoruz. Dolayısıyla İttihat Terakki'nin sadece ihtiyaç duyulduğunda, herhangi bir kızgınlık anında, milli duygular depreştiğinde sahip çıkılacak bir düşünce, cemiyet olmadığını buradan genç arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. İttihat Terakki biliyorsunuz 1908 Meşrutiyet devrimini yapan cemiyettir. İttihat ve Terakki Osmanlı toplumunu demokrasiyle tanıştıran, yeterli olup olmadığı tartışılabilir ama seçimle tanıştıran, kulluktan vatandaşlığa geçişin ilk evresini sağlayan cemiyettir. İttihat Terakki kadınlarımızı, kızlarımızı eğitimle tanıştıran cemiyettir. Dolayısıyla İttihat ve Terakki sadece Enver, Cemal ve Talat Paşa'dan ibaret bir cemiyet değil, ama geri kalmış Osmanlı toplumunu modern ülkeler seviyesine getirmek için ortaya atılmış, bunun bedelini de ödemiş insanlardan oluşan bir fikir ve aksiyon cemiyetidir.
Peki hocam, bildiğimiz üzere aslında belirli bir kesimin özellikle iddia ettiği bir ayrışma var.
Evet.
Mustafa Kemal Paşa ile İttihatçıları özellikle Enver Paşa ve Talat Paşa özelinde bir ayrıştırma, bir iki ayrı baş olarak gördükleri bir nokta var. Ama hali hazırda biliyoruz ki Talat Paşa ile Mustafa Kemal Paşa'nın birebir de sık sık mektuplaştığı, özellikle de Talat Paşa'nın vefatından, şehit edilmesinden sonra Atatürk'ün Talat Paşa hakkında vatan büyük bir evladını, inkılap büyük bir teşkilatçısını kaybetti sözünü söylediğini biliyoruz. Bu ayrıştırmaya çalışanlar, daha doğrusu aslında bizim mecliste gördüğümüz örnekler de bunun üzerinden gidiyor. Talat Paşa'yı ayrı görme veyahut da Enver Paşa'yı ayrı görme durumu dahilinde. Ne düşünerek bu konuya yaklaşıyorsunuz? Nasıl bakıyorsunuz bu mevzuyla ilgili?
Geçtiğimiz günlerde çektiğimiz videoda Mustafa Kemal Paşa ve Enver Paşa arasında yaratılmak istenen suni gerilimlere, ihtilaflara değinip buna açıklık getirmeye çalışmıştık. Türkiye Cumhuriyeti'nin içinden geçtiği bu tarih diliminde bu tarihi şahsiyetler kapıştırılarak aslında Cumhuriyet, Türk kimliği, Türk kültürü zayıflatılmak isteniyor. Aslında Mustafa Kemal'e güç yetiremeyenler İttihat Terakki ve onun öncü isimleri üzerinden örtülü bir cumhuriyete karşı savaş yürütüyorlar. Burada Türk milletine sevgi duyan herkese düşen görev bu büyük kahramanlar arasında bir ihtilaf olmadığı, zaman zaman gelişen olaylar karşısında farklı yöntemleri benimsedikleri noktasında okuyup araştırmaları gerekiyor. Talat Paşa ile Mustafa Kemal arasında geçmişten İttihat Terakki Cemiyeti'nden bu yana çok derin bir dostluk vardır. Bir kez daha yenileyelim. Birilerinin hoşuna gitse de gitmese de Mustafa Kemal de bir ittihatçıdır. İttihat Terakki Cemiyeti'nin üyesidir. Dolayısıyla geçen programda söyledim. Tarih 1919'a kadar Enver Paşa'dan yana akmıştır. 1920'den sonra da tarih sahnesine Mustafa Kemal çıkmış. Türk varlığını Cumhuriyetle taçlandırmış ve bize düşen görev bu büyük kahramanları tarihte hak ettiği yerlerde koymak ve bu kahramanların ortaya koydukları ağır mücadele seyrini, mücadele tarihini gelecek nesillere taşımaktır.
Kesinlikle hocam, zaten aslında bu durumlardaki ana nabız Mustafa Kemal Paşa için de, Enver Paşa için de, Talat Paşa için de ana birleşilen nokta Türk milliyetçiliği.
Evet.
Mustafa Kemal Paşa'nın da aslında alenen kendi ağzından çıkmış sözlerinde de bu geçiyor. Türk milliyetçiliği. Ama ne yazık ki şu an hali hazırda Mustafa Kemal Paşa'yı öne sürerek anti milliyetçilik, anti Türk milliyetçiliği içerisinde bulunmaya çalışan ne yazık ki meclisimizin içinde de
oraya kadar sızmış bir işbirlikçi hain güruh var. Bizim yapmamız gereken özellikle Türk milliyetçiliği fikrine gönül vermiş insanların 1908 Meşrutiyet Devrimi ile başlayan ve Osmanlı toplumu içerisinde yer alan Türk milletinin kendi kimliğiyle, kendi kültürüyle tanışma faslının Mustafa Kemal'le, Cumhuriyet'le tamama ermesi ve bir kurucu felsefe olan Türk milliyetçiliğinin sosyal, siyasal, ekonomik yönleriyle Türk milletine hakkıyla anlatılması ve bu fikrin bir siyasal iktidara namzet olarak siyaset mücadelesini yürütmesidir. Yoksa bizim maksadımız burada herhangi bir insanı ötekileştirmek, karalamak değil. Ama tekrar söylüyorum, Türk tarihinin herhangi bir kahramanına ki son tahlilde, son tartışmada olduğu gibi İttihat Terakki'nin kurucu kadrolarının önder ismi, Cemiyeti Mukaddes'in büyük efendisi Şehit Talat Paşa'ya uzanacak ellere, konuşulacak sözlere cevabımız sert olur. Tarih hakkıyla ortada durmaktadır. Bu memlekete, bu millete duyduğu sevgiyi hayatıyla ödeyen Talat Paşa'nın aziz hatırasını hiç kimseye ve özellikle herhangi bir taşnak artığına kirletmeyiz, lekeletmeyiz.
Peki hocam, önümüzde gördüğümüz üzere belirli kitaplarımız var. Özellikle ben kendim için de soruyorum bir Türk genci olarak.
Evet.
Ben Talat Paşa ile ilgili, İttihat ve Terakki ile ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorum. Bir masada oturduğumda bu fikirle ilgili birkaç cümle edebiliyor olmam lazım. Çünkü bu da benim bir değerim, Türk milletinin bir değeri.
Evet.
Bize önerebileceğiniz kitaplar sanırım var.
Var. Tabii ki her fikri olduğu gibi İttihat Terakki Cemiyeti ve onun kahraman kurucu isimlerine karşı da bilgi eksikliği, yer yer tarih çarpmalarından kaynaklı yanlış algı, hatta ön yargılar var. Hangi fikir olursa olsun söyleyebileceğim şey şudur. İttihat Terakki'yi anlatan birden farklı kaynağa başvurarak bu cemiyetin tarihimizdeki yerini herhangi bir ön yargıya kapılmadan, ona sevgi duymanız şart değil. Onu anlamaya çalışmanız önemli. İttihat Terakki kurulduğu günden bu yana hangi işlevsel, hangi fonksiyonları üstlenmiş ve elbette hataları, kusurları ama artılarıyla nesnel, objektif İttihat ve Terakki Cemiyeti ile ilgili bilgi edinmelerini tavsiye ediyorum gençlerden. Bir daha söylüyorum, sosyal medyada esen İttihat Terakki rüzgarının aksine doğru kaynaklardan, bilimsel kaynaklardan İttihat Terakki'ye ulaşmak, sağlıklı bir bilgi edinmek mümkün. Ben Nevzat Köseoğlu'nun Enver Paşa'sını önerebilirim. İttihat ve Terakki'de 10 sene isimli eseri önerebilirim. Son dönemde en azından sağlıklı kaynaklara ulaşmak mümkün. Bu kaynaklara, bilimsel kaynaklara yer vermiş İttihat Terakki ya da kahramanları konu edinen eserlere bakmalarını tavsiye ediyorum. Twitter'da, X'te gördükleri X'lerden, tweetlerden etkilenmek yerine bugün bu topraklarda yaşamamız adına hayatlarını ortaya koyan insanların yaşamlarını hakkıyla öğrenmeyi daha doğru buluyorum.
Hocam, değerli sohbetiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifliydi, çok anlamlıydı. Tekrardan burada bir kez daha Talat Paşa'nın da ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun diyorum.
Bu güzel sorular için ben de size ve yayında emeği geçen ÜçYediDokuz ekibine teşekkür ediyorum. Bizi seyredenlerden de bir kez daha rica edelim. Lütfen YouTube'da 379'a destek versinler, abone olsunlar.